Merhabalar, sizinle tanışabilir miyiz?
Evet.
İsminiz nedir?
Masal.
Soyadınız?
Çat.
Kaç yaşındasınız?
3.
3 mü? Ama 4 gösteriyorsun.
4.
4 yaşındasın. En sevdiğin renk?
Turuncu, pembe, kırmızı.
Oo, 3 tane renk seviyorsun. Süper. Şimdi neredeyiz?
Parkta.
Ne yapıyorsun?
Sallanıyor.
Sallanıyorsun.
Ama çok yavaş.
Çok yavaşladık. Peki annenin adı ne?
Yağmur.
Babanın adı?
Arya.
Kardeşinin adı?
Arya.
Hayvan besliyor musun?
Evet.
Heh.
Sonra bir kediyle köpek.
Köpeğinin adı ne?
Oscar.
Kedinin?
Sobi.
Furby. Şimdi neredesin?
Parkta.
Hayır, nereye geldik biz?
Neydi salıncak.
Salıncaktayız. Peki nerede oturuyoruz?
Küçük evde.
Küçük Yalı'da. Bir sorum daha var. Hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Şampiyon kim?
Ben.
Sensin. Çok güzel.
Fenerbahçe şampiyon.
O zaman öpücük ver.